Doktor Abdülkadir Turan, Doğru Haber. Müşrikler ya da yerli müsteşrikler. İslam alemi yabancı nizamlara maruz bırakıldığında şirk kavramı haklı olarak gündeme geldi. İslam yurdunu istilacıların vekillerine karşı korumak isteyen İslam önderleri, tağut kavramı bağlamında şirk kavramını da işlediler. Her iki kavramın işleniş nedeni İslam aleminin maruz kaldığı dış istila, işleme hedefi de İslam aleminde şuur hasıl ederek istilayı bütün yönleriyle sonlandırmaktı. Dolayısıyla bu kavramları işleme faaliyeti esasta dışarıya dönüktü. Dışarının içeride bulduğu bağları kurutmaya yönelik bir kurtuluş ve istiklal faaliyetiydi. Ne var ki bir kültür casusluğu girişimi bu hayırlı faaliyeti ustalıkla içeriye çevirdi. Büyük bir kısmı Suudi finansmanlı vakıflarca yapılan yayınların maharetiyle bu faaliyet Müslümanlar içi bir tartışmaya evrildi. Faaliyetin özü arındırmayı, dolayısıyla paklaşarak bütünleşmeyi hedeflerken, faaliyetin bu dönüşmüş hali ihtilaf ve bölünmeye kaynaklık etti. Faaliyetin özü istilacılara karşı güçlü argümanlarla mücadeleyi getirirken, faaliyetin dönüşmüş hali istilacıların işini kolaylaştırdı, onların istilalarına ömür kattı. Müslümanlara güç veren bir mücadeleyi, onları zafiyete sürükleyecek bir hale evirme operasyonunu kim yürütüyordu? Uzunca bir araştırmaya gerek yok, zira bütün işaretler müsteşriklere götürüyor. Kim bu müsteşrikler? Batılılar, doğu bilimci anlamında oryantalist diyorlardı. Biz o kavramı tercümeyle ilim bağlamında şarkla uğraşan anlamında müstaşrik kavramını üretip incelterek müsteşrik ifadesine vardık. Lakin bu doğu şark bilimciler öyle kendiliğinden harekete geçen ilim meraklıları değildi. Sıkı bir hiyerarşiye sahip Batı'da bu mümkün değildi. Müsteşrik, Batı'nın siyasi askeri nizamı içinde sömürge birimlerinin kalemli çalışanıydı ve vazifeleri silahlı sömürge kuvvetlerinin işini kalemle kolaylaştırmaktı. Müsteşrikler en esasta Müslümanların İslam kaynaklarına inançlarını ve birbirlerine karşı güvenlerini kırmak üzere sözde ilmi üretip yapmakla görevliydiler. İnanç kırılınca Müslüman İslam'dan uzaklaşacak. Müslümanların birbirlerine güvenleri kırılınca ümmet bölünecek. Böylece köksüzleşip dallara bölünen Müslümanlar Batı altınını üretimde odun olarak kullanacaktı. Bu, İslam aleminin bütün tarihi boyunca karşılaştığı en sinsi ve en yıpratıcı casusluk mekanizmasıdır. Ama bütün müştemilatıyla istihbarat sinsiliği içinde üretilmesine rağmen başta Mustafa Sibai gibi alimler olmak üzere Müslümanlar onu tespit ve teşhir ettiler, onun sırlarını açığa vurdular. Ne yazık ki Müslümanların muzaffer toplum psikolojisi aşırı özgüveninden kurtulamamaları onların olayları takip yönüne zarar vermiştir. Müsteşrik meselesini de tespit edip teşhir ettikten sonra olduğu yerde bıraktık. Oysa bugün ilk günkü kadar sinsi bir yerli müsteşrik sorunuyla karşı karşıyayız.
Özellikle İslam tarihi konusunda. Bazen makaleleri en son yazarlarına bakarak okurum. Saptırma, delilleri ihtilaf için kullanma, kuşku uyandırma becerisiyle hareket etme gibi yönlerine bakarak bunu ancak bir İslam düşmanı yazmış olabilir derim. Ne yazık ki yazarı Mehmet, Ahmet, Ali adında biri çıkar. Okkalı bir üniversitenin ilahiyatında bir de en tepeden ünvan sahibidir. Allah muhafaza ama öğrenciler onu bir de İslam alimi biliyordur. Halbuki bütün yeteneğini İslam'ın önderleri etrafında kuşkular uyandırmak için kullanır. Fetihlerde vazife alan İslam önderlerinin ihlas ve kahramanlığına halel getirmek için geçmişte ozanca uydurulmuş veya sinsice düzenlenmiş ne kadar sahte döküman varsa onları mutlak birer doğru gibi önümüze koyar. Bu sayede aynı zamanda kaynakçasına İbni Bin künyeli isimler ekler ki onu gerçekten alim zannederiz. Adam alim falan değil, basbayağı yerli müsteşrik. Ama biz müsteşriği hep dışarıda aradığımızdan onu onlardan değil kendimizden sayarız. Daha doğrusu müsteşrik meselesinin yerel boyutunu tamamen ihmal etmişiz. Halbuki formül gayet basit. İslam'la ilgili meselelere batılı kaynaklar ve batıcı bir hedefle bakan her tür ilmi araştırma bir müsteşriklik faaliyetidir. Bu faaliyeti yapan da müsteşriktir. Müslümanlar olarak Nas'ta açık olan, teferruatı da bizden öncekiler tarafından izah edilen şu müşriklik meselesine ayıracağımız mesainin yarısını çağımızın bir sorunu olan müsteşrikliğe harcasaydık, şu anki sorunlarımızın çoğunu çözerdik. Haksız mıyım?